Merhabalar. Citroen markasının binek araç sınıfında yer alan 8 modelinin versiyon bazlı 2024 Ekim ve Kasım karşılaştırmalı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Ami Van Elektrikli, 6 kW, otomatik. Ekim fiyatı 441.000 TL. Kasım fiyatı 441.000 TL. Peps Elektrikli, 6 kW, otomatik. Ekim fiyatı 451.000 TL. Kasım fiyatı 451.000 TL. Tonik Elektrikli, 6 kW, otomatik. Kasım fiyatı 451.000 TL. C3 Feel Bold 1.2, PureTech, 83 beygir gücü, benzin, 5 ileri manuel. Ekim fiyatı 988.000 TL. Kasım fiyatı 1.018.000 TL. Feel Bold 1.2, PureTech, 110 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.140.000 TL. Kasım fiyatı 1.170.000 TL. Shine 1.2, PureTech, 110 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.180.000 TL. Kasım fiyatı 1.210.000 TL. Elle 1.2, PureTech, 110 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.222.000 TL. Kasım fiyatı 1.252.000 TL. C4 Feel Bold 1.2, PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.427.000 TL. Kasım fiyatı 1.370.000 TL. Shine 1.2, PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.541.000 TL. Kasım fiyatı 1.471.000 TL. Shine Bold 1.2, PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.645.000 TL. Kasım fiyatı 1.676.000 TL. e-C4 Shine Bold. Elektrikli, 100 kW, 136 beygir gücü, tek vitesli redüktör. Ekim fiyatı 1.375.000 TL. Kasım fiyatı 1.375.000 TL. Shine Bold. Elektrikli, 115 kW, 156 beygir gücü, tek vitesli redüktör. Ekim fiyatı 1.460.000 TL. Kasım fiyatı 1.460.000 TL. C4X. Feel Bold. 1.2, PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.499.000 TL. Kasım fiyatı 1.499.000 TL. Shine 1.2, PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.531.000 TL. Kasım fiyatı 1.531.000 TL. Shine Bold 1.2, PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.640.000 TL. Kasım fiyatı 1.640.000 TL. IC4X. Shine Bold. Elektrikli, 100 kW, 136 beygir gücü, tek vitesli redüktör. Ekim fiyatı 1.375.000 TL. Kasım fiyatı 1.375.000 TL. Shine Bold. Elektrikli, 115 kW, 156 beygir gücü, tek vitesli redüktör. Ekim fiyatı 1.460.000 TL. Kasım fiyatı 1.460.000 TL. C3 Aircross. Feel Bold. 1.2, PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.280.000 TL. Kasım fiyatı 1.320.000 TL. Shine 1.2, PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.389.000 TL. Kasım fiyatı 1.430.000 TL. C5 Aircross. Shine 1.5, Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.870.000 TL. Kasım fiyatı 1.870.000 TL. Shine Bold 1.5, Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik.
Ekim fiyatı 1.975.000 TL. Kasım fiyatı 1.975.000 TL. E-Series 1.2, hibrit, 136 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Ekim fiyatı 1.999.000 TL. Kasım fiyatı 1.999.000 TL.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.